Buradan balonu seçeceğim tabii ki. Oklar. Varil olsun. Oo, şu tabii ki büyücü. Bakalım gelişmiş büyücü nasıl olacak? Evrimleşmiş büyücü oynayacağız bakalım. Hep beraber izleyelim. Şöyle şifacı ile beraber şunları bir atayım. Bizi çok vurdu şu anda. Bu hiç iyi olmadı. Evrimleşmiş büyücü atıyorum. Şimdi oyunu göreceğiz. Çok kötü gitti. En önde gitmesin. Ne yapıyor? Daha mı güçlü vuruyor? Onu anlamadım şu anda ne yaptığını. Üzerinde bir kar topu var. Oo. Değişik bir şey oldu, anlamadım. Çok da iyi bir şey değil gibi geldi bana. Goblin yıkıcı da garip bir karakter ya. Onu da çok anlam veremedim. Şu uçan şey burada iyi olacak gibi. Canı azalınca koşarak kuleye gidiyor ama saçma sapan bir karakter bence. Bir büyücü daha atalım. Ateş ruhu. Şu varili önden salalım bir bakalım. Ne olacak, ne bitecek. Büyücü de öldü büyük ihtimalle. Yani. Kartlarımız biraz kötü ya. Hiç sevdiğimiz bir kart yok gibi destede şu anda. Sami'ye karşı oynuyoruz. Bakalım Sami bize ne yapacak? Ya şu Goblin şey bir işe yaradığını görmedim açıkçası ya. Büyücüyü atmam gerekiyor. Ateş ruhu atacağım. Onu büyük ihtimalle kırdı da. Neyse. Şifacıyı alacağım, arkadan vuruyor çünkü. Şerefsiz. Şifacı biraz can, can itelemesi lazım. Büyücümüz bayağı iyi vuruyor şu anda. Büyücümüz, büyücümüz yapıyor şu an bu sporu. Şu patlayan hiçbir işe yaradığını görmedim gerçekten ya. Ama yirmi saniyemiz var ve saldırı yapamıyoruz ya. Garip bir duruma düştük şu anda. Kaybettik. Şansımıza kötü bir oyun oldu.
Neyse. Şimdi bir de bir tane daha aynı oduncu evrimi çekilişi yapalım. Sonra videomuzu yavaştan bitirelim. Tekrar büyücü seçeceğim. Bugün büyücü oynuyoruz. Bundan seçeyim. Tabii ki iskelet. Tabii ki şövalye. Bakalım. Pinxy B G seksen bire karşı oynuyoruz. Ya şu kart çok kötü ya. Şu koruyucu meleği hiçbir türlü sevemedim. Ya şöyle bir hamle yapacağım ama hiç de sevmediğim bir hamle bu. Kesin iyi bir şey çıkmayacak yani buradan. Cem çıktı bu arada ya. Hiç beklemiyorduk ama iyi bir oyun çıktı. Silahşör değil, yanlışlıkla, yanlışlıkla büyücüyü atacaktım. Olsun, bu da halleder de. Büyücüyü buradan salayım. Of, biraz sıkıntı oldu. Önce umarım kuleye vurur diyecektim ve vurmadı. Fireball'ı atayım. Tamam. Ya bu çok kolay oldu bu oyun ya. Bu oyunu kazandık gibi bir şey. Oo. Biraz uzaktan salsam daha iyi olacaktı bunu ya. Biraz dibine saldık. Neyse, sıkıntı yok. Şu ekibi de hiç anlamıyorum. Bu ekip hiç güçlü değil ya. Bunlar insanlar niye oynuyor gerçekten anlamıyorum. Dev iskelet atacağım hepsini öldürmek için. Karşı taraftan şu reis geldi. Bu reis kuleye alacak gibi duruyor. İçinden şimdi bu mutant olduğu için içinden şey çıkacak. Bu da bayağı fazla vuruyor ya şu reis. Kuleyi aldı gerçekten. Büyücüyü bir atayım ama şu büyücüyü çok kötü oynadık ya. Yok. Büyücü de pek işe yaramıyor. Büyücünün de ne işe yaradığını çözemedim açıkçası. Şifacı atayım bir tane. Şifacı şuna biraz vursun. Şöyle bir dev iskelet atayım. Bu ara oyun berabere ya. Ben bu oyunu kazanmam gerekiyor. Bir tane şu lav tasını biriktireyim de. Şuradan sanki daha mı iyi olacak ya. iki bin canı kaldı. Bir de şöyle şunu salacağım. Bir de şuraya öfke atacağım. Bakalım. Bir işe yarar diye düşünüyorum ya.
Büyücümüzün vurması lazım aslında. Bir tane daha at. Atacağım yanına. Oynamasınlar diye. Orada oyun kızışıyor. Şifacımız ama iyi oynuyor. Şifacımız, şifacımız güzel. Lav tağısı daha bırakıyorum buraya. Ne olur ne olmaz. Bir tane alev topu atacağım. Adettendir. Çok iyi. Tamam, oku bir işimize yaramayacak ama of. Gelişmiş büyücüyle bu kuleyi kesersek amacımıza ulaşacağız gibi duruyor. Kazandık. Harika. Tam da istediğim.